Bu arada bu videoyu üçüncü çektiğim ha. Ha. Şeyma. Tamam, oradaki bağlantı gitmiş. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada bizi kovalayan şey korkunç, haberiniz olsun. Ben bir reklam izleyip geliyorum.
Devam ki.
3 tane şey aldım. Şu anda hangi kattaymış? Bodrum.
Bodrum'a inelim. <laughs> Ben de bunu öldürme derdindeyim he.
Ama gidemem ben.
Bodrum'a mı gidiyorsun? Ha, göz.
Tamam.
Üç göz. Şu ne? Şu, piş, piş, piş. Göz gördüm. Nasıl da gördüm. Kaç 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 kaç. Koşsana. Giremiyoruz. Ne? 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 Evet, tamam.
Oh, rahatladım. Şu anda kalbim nasıl?
<laughs>
Küt küt.
Benimki daha çok kötü. Ama nasıl kaçtık?
Evet.
Ben koşa tıklamasaydım kaçamamıştım.
En üst katta.
Bak bir daha göze tıklama. Abi.
Şarkıyı kapa şarkı. Şeyma efendim. Aa, menüye gittim yanlışlıkla aga. Ya. Arkadaşlar ben yanlışlıkla oyuna çıktığım için şimdi o oynuyor.
Ölmüş, ben oynuyorum. Ölmüş, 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 ölmüş.
O bir gitmişti. Şöyle, sırada o oynuyor. Arkadaşlar sakın bunları yiyin. Arkadaşlar evet. Şimdi Şeyma oynuyor.
Biraz korkuyorum. Birazcık korkuyorum.
Bende de olmuştu. Al işte aldım video.
<laughs> Ha, burada yok.
Buralarda bir şey yoktur.
Arkadaşlar piyanoyu bulabilirsem piyanoyu çalacağım.
Arkanda ya.
Lan!
Yaklaş yaklaş iyice.
Açılsana. Heh, bak aldım. Ha.
Onun üstündeki dolabı da açsana.
Nerede üstünde dolap lan?
Ver ben oynayayım mı?
Hayır ya, bana ne, sıra sıra dedin.
<laughs> Tamam. Kim demiş de düştün ama. <laughs>
Vay vay arkadaşlar şu an nerede acaba, çok merak ettim.
Biz zenginiz arkadaşlar işte.
Göz aldım. Anne.
Zengindik, bu anne bizi öldürmeyi deniyor.
Yani arkadaşlar zenginiz.
Arkadaşlar
Biz şu an bu annenin çocuğuyuz arkadaşlar. Hemen size bunun hikayesini anlatayım. Biz bu annenin çocuğuyuz. Bu anne bizim annemiz.
Lan he he, ben orada büyük olduğumuzu görmemiş miydik biz?
İşte büyümüşüz, annemizden intikam almaya gelmişiz. <laughs> Arkadaşlar piyano çalıyorum. Hazır mısınız?
Vay vay vay. Sonra kaçıyorum.
Sesi kapa.
Altıma sıçacağım. <laughs> Arkadaşlar şu an şuradan geleceğini tahmin ediyorum ve korkumdan bakmak istiyorum.
Al işte açayım.
Ha, Bodrum'da.
Bodrum'da.
Merdivenim mi geliyor?
Bilmiyorum.
Niye kapatıyorsun? Evet. Video izleyip geleceğim. Bekleyin.
Evet arkadaşlar devam ki.
Devam ki. Ya, kaçıyorum.
Şu anda nerede olduğunu bir baksaydın ya.
Aha, bakın. Biz şu kişiyiz. Şuradaki erkek olanız. Şu hanımefendi de bizim annemiz ama annemiz canavara dönmüş.
Evet.
O yüzden annemizden intikam alıyoruz. Ya, sandalyeleri devirmiş annemiz.
Baksaydın ya. Bir baksaydın ya.
Arkadaşlar şimdi bakacağım kork.
En üst katta.
Nerede?
İniyor. Ev 4 katlı olduğu için hiçbir sıkıntı yok. Bodrum kat, üst kat, üst kat, üst kat.
Lan? Dokunmadım.
Dur video bitti galiba.
Hayır.
Tamamdır. Lütfen.
Titrediği an direkt şuraya döneceğim. Bakın annemiz.
Ya ama bak.
Annemiz ama önceden çok güzel değil miymiş? Hala çok güzel bu arada annemiz. Ses çıkarttım. Ses çıktı. Nerede bu? Böyle.
Geliyor. Buraya. Yok dönüyor.
Geliyor.
Geliyor mu gidiyor mu?
Vallahi geliyor. Bize geliyor.
Geliyor mu gidiyor mu?
Bize geliyor.
Bir bak geliyor mu gidiyor mu? Üstelik bağırma.
Bize geliyor.
<laughs> Bir bak bir daha. Bakacağım.
Bize geliyor. Bak bize geliyor.
En üst katta.
En üste mi çıkmış lan? Ne ara çıktın?
<laughs>
Çıkmış arkadaşlar. Piyano çalacağım. Bakın hazırlanın.
Ya kapat şu sesi. Oyunun sesi de böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bakın hızlı koşma var. Şöyle 3 saniyeliğine sadece. Sonra 1 dakika boyunca size koşma vermiyor.
He şimdi bir geliyormuş koşmayla hızlı harcadığın için öldürüyormuş.
Zengin olduğumuz için paraları saça saça göz alıyoruz.
Ama he reklam izledik. Arkadaşlar oyunun sesi böyle bence. Kapa. Sesi kapa. Sesi kapa. Tamamdır.
Şükür. Ne baktın oraya?
Hı?
Neye baktın oraya?
Şey yok ki. <laughs> Ya keşke bu dev arkadaşlar bu arada videoyu açınca bu dev ekran gidiyor. Dev ekranı açınca video gidiyor. Bu yüzden dev ekrandan izleyemiyoruz.
Evet. O yüzden bir sandalyeyi iki kişi paylaşmaya çalışıyoruz.
Evet. İkimiz de çocuk olduğumuz için.
<laughs> Ama yan yana oturuyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada
Bu arada onun 4 tane reklam izleme hakkı var. 4'ün de şu anda 4'ün ikisini kullandı.
aynen. Şu an iki
Birazcık bana gel.
reklam kullandım. Artık ben biraz gezmek istiyorum.
Bak burada bir yerde bir şeyler vardır.
Ben niye hiç ölmedim? Nerede şimdi bu?
Bodrum.
Heh, Bodrum'a gidelim.
Yukarıya geliyor.
Bir koli asla gönder. Ne demek oluyor bu?
Kapı. Yanımıza geliyor demek.
<laughs>
Arkadaş tam soldaki oda bizim.
Anne geliyorum. Bodrum'a indi annemiz.
Bodrum'a indi. Son bir.
Reklam. Reklam bu sefer size izleteceğim.
Yok lan. Lan oğlum linç yeriz.
Devam ke.
Arkadaşlar şu anda bir tane daha hakkını kullandı. Son bir tane reklam izleme hakkı.
Şimdi anamızın yanına gideceğiz. Anamızın.
Ondan sonra öleceğiz.
Aynen, ben ölmek için gidiyorum zaten. Şimdi arkadaşlar anamız Bodrum'a inmiş. Anamız, canımız anamız, güzelimiz anamız.
Solda göz var. Dibimizde sabahtan beri göz varmış arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar.
Küfür etmeyin, küfür etmeyin. <laughs> Böyle yapıp küfür edenler var. Onu görmezseniz sizi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada biz gözü görmeden görenler var mıdır sence Onur?
Vardır.
Bence yoktur.
Vardır çünkü şuradan girerken görmüşlerdir. Bak bakalım girerken görünüyor mu? Ta orada azıcık gözükmüştür.
Ay azıcık gözükmüştür de onu kan sanmışlardır belki bazıları.
Ya oğlum kan ne arar?
Bana ne? Çok arar.
<laughs> Linç atar.
Kan çok arar.
Linçlenmeyenler. Merdivene mi geliyor?
En üst katta.
Merdivene mi geliyor?
Sanırım geliyor arkadaşlar. Bir dakika.
Evet.
Evet.
Bekle bir daha bir bakma. Şu an nerede diye bir baksana.
<laughs>
Ödüm koptu. Tamamdır, sıra ben aldım. Sıra ben aldım arkadaşlar. Ödümüz koptu. Arkadaşlar.
Arkadaşlar merdivenden gelirken sandım ki daha merdivende ben gidecektim. Sonra göze tıklayacaktım. Kendimi size gösterecektim. Ama aynen ama bu arada cadı ne?
İşte siyah bir adamız.
Onu merak ettim var ya.
Arkadaşlar bu arada şurada ben oynuyorum. Arkadaşlar ben direkt reklam izleyeceğim, haberiniz. Arkadaşlar kanalı başlattım. Video.
Arkadaşlar eğer kulağınızı sağır ettiysek özür dileriz.
Evet.
<laughs> O neydi?
Korku arkadaşlar işte. Siz de korkmuşsunuzdur büyük bir ihtimal. Aranızda cesurlar var ama yani. Şu anda en üst katta. Merdivene gidiyordu galiba. Arkadaşlar bu arada bizde kaç dediği an tableti bırakıyoruz, haberiniz olsun.
<laughs>
Yani öldürsek kusurumuza bakmayın.
Aynen.
Kaç dediği an tableti bırakacağım.
Bana direkt kaç, bana kaç demedi, direkt öldüm. Zaten orada kaçmam herhalde imkansızdı.
Yok, ondan sonra kaç dedi. Evet.
Bodrum'da ve geliyor.
Daha az önce en üst kattaydı lan. Nasıl bodruma indi?
İşte ben de onu şey yapıyorum. Acaba ışınlanıyor mu? Bir dakika arkadaşlar, şu annemiz mi? Bakacağım, merak ettim.
Evet, o annemiz.
Annemiz ve biz.
Bakın arkadaşlar, şuradaki görünen
Bakın arkadaşlar annemiz şu.
annemiz sol taraftaki.
Sol taraftaki hanımefendi. Biz de buyuz ama kapkara olduk. Annemiz bizi tövbe tövbe bismillah lanetlemiş. Ha, Bodrum'a inmiş geri. Hadi Bodrum'a gidelim.
Hayır.
Hadi Bodrum'a gidelim.
Geç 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 geç. Bu yanda burada ghost çıkıyormuş. Arkadaşlar bakın biz burada ilerleyemiyoruz.
Merdivene geliyor.
Merdivenden gidiyor. Arkadaşlar. Birazcık bekleyeceğiz ondan sonra. Birazcık bekleyeceğiz.
<laughs>
Yukarıya çıkmış ya. Ama şimdi bizim göz bulmamız gerekiyor.
Aa, göz gördüm. <laughs> Anne, saklan. Göz gördüm. Merdivenin orada göz gördüm. Kaç dediğinde hani tableti açacaktın?
Arkadaşlar şimdi videoyu durduraklıyoruz. Arkadaşlar şimdi 3 tane şey aldık, bakıyoruz.
Üst katta.
Galiba bize geliyor.
<laughs>
Ya arkadaşlar biz buradan çıkamıyoruz.
Piyano çal, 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 piyano çal.
Hayır arkadaşlar bu arada biz buradan çıkamıyoruz. Haberiniz olsun. Üzerine doğru koşayım lan onun.
Koş. Sarıl anne diye git sarıl.
Bak kaş çıktığı an şu göze bakacağım. Şey olacak.
Merdivenden iniyor.
Bize geliyor. Bize geliyor.
Kaçtı diye ama şuna basacağım. Arkadaşlar bu arada şu anda korkmayın. Şu anda kendi tipimizi göstereceğiz bunu. Aa, arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar bakın bu tip. Selam bebek mi göbek kelebek. Tamam arkadaşlar, bu arada bu videoda buraya kadardı. Görüşürüz, bay bay.